Biliyorum. Sen şimdi hiçbir şey yiyip içmemişsindir. Şunu iç de öyle uyu. Sağ ol. <laughs> Hadi iç. İçeceğim, içeceğim. Ee, soğusun biraz. İyisin değil mi? İyiyim. İyi olacağız. Başka çaremiz yok. Allah yakınlarını kaybedenlere sabır versin ya Rabbim. Ya yani bunu yapanlar gün yüzü görmesin inşallah. Ay Allah'ım sen beni affet. Benim oğlum iyi ki bilgisayar başında, masa başında görev yapıyor. Ya sokaklarda yapsaydın görevini. Ya e tamam biliyorum devlete hizmet kutsaldır. Ama oğlum ben seni bir kere kaybediyordum. Yani aynı şeyleri yaşarım diye çok korkuyorum. Anneciğim tamam söylediğin gibi masa başındayım zaten. Senin endişeleneceğin bir şey yok. Kurma kafanda. Endişe ediyorum oğlum ben. Endişe ediyorum anneyim ben. 15 gün sen hastanede uyurken ben başındaydım senin. Uyan diye bekledim. İyi uyudum ama. Yani illa sulandıracaksın değil mi konuyu? Hadi şunu içeyim ben afiyet olsun. Allah rahatlık versin. What? Komutanım yardım edin! Yardım edin komutanım! Aa, aa. Yardım edin komutanım! Kolumu hissetmiyorum komutanım kolum! Hocam! Diana. Korkut Ali, dayan oğlum. Kurtulacaksın. Kurtulacaksın oğlum. çocuğu kurtarmanız gerek. Merak etmeyin. Ne gerekiyorsa yapacağız. Bu çocuğu kurtarın. Bir sürü hayat kurtardı o çocuk. Her tarafa bakın. Sağ kalan var mı bakın. Emreder, Emreder. Hadi çabuk, sağ olun. Hadi, hadi, hadi. Neden hiç ölü tercih askeri yok?